Merhaba dostlarım, bugün Pets Go'da Titanic Diamond Dragon'a gelen teklifleri göstereceğim. Tekliflere geçmeden önce videoya üç yüz like gelirse bir kişiye üç Dalmatian vereceğim dostlarım. Çekilişe katılmak isteyen dostlarımızın tek yapması gereken şey videoya like atmak, kanalıma abone olmak ve yorumlar kısmına oyuncu ismini yazmaktır. Bu kadar basit dostlarım. Çekilişe de katıldığınıza göre isterseniz gelen teklifleri göstermeye geçelim. Evet, bir dostumuz Huge Jolly Penguin verdi. Shiny dokuz milyon diyor. Evet, tabii ki de bunu besliyorum arkadaşlar. Direkt de nine atıyorum. Hiç bakmıyorum bile arkadaşlar. Geçtim yani. Evet, yeni bir trade teklifi daha geldi. Bunu da hızlıca claimledim. Titanic Diamond Dragon'umu koydum. Bu arada Titanic Diamond Dragon da kırk beş serialmış ha. Yani iş yapar arkadaşlar. Hay yazdı. Oo, ne diyorsun? dört milyon gem. Ee, evet sonra kırk üç bin tane, yok pardon, otuz altı bin tane de Santa Egg. Oha, beş yüz otuz altı milyonluk Santa Egg'i var adamın. Hay maşallah, hay maşallah. Ne kadar ediyor totali? dört buçuk milyon. Abi bu çok garip bir offer değil mi ya? Ne bileyim, Santa Egg'ler bu kadar ediyor mu? on beş k falan. Fena değil ama biz daha fazla arıyoruz arkadaşlar. dört nokta sekize satan vardı. Hadi beş milyon okuyoruz herhalde. Evet, bir arkadaşımız iki serial Huge Black Hole Angels koydu. Ama iki serial bayağı fazla alır. Zaten kendisi beş yüz on sekizden fazla alıyordur dostlarım. Bir de iki serial olduğu zaman siz düşünün. Yani arkadaş ekleyebilirim diyor. Yani bir zahmet olmazsa. Just make offer yazıyorum arkadaşlar. Offer'ını versin, bakarız duruma göre. Yani adam iki serial mega crazy. Yani öyle abartıyor ki arkadaşlar. Galiba beş milyon falan sayacak bunu. Bize de bir iki yüz milyon verir herhalde <laughs> sonrasında dostlarım. Evet, versin bakalım ne verecek. Oh be, Allah çok şükür adam akıllı bir offer geliyor galiba dostlarım. Evet, Huge'daki var. Shiny'si elli bir eksiz üç yüz milyon yazıyor. Teklemeye de devam edecek inşallah. Ediyor. Oo, ay maşallah. Mesela indeksi de benim Pilgrim Turkey yok. yüz altmış altı milyon mu? Bir dakika, yüz altmış altı milyon derken normal dört K eksisi varmış arkadaşlar bunun. Pardon pardon. Bir yanlış şaşırdım ama boş verin siz benim şaşırmamı. Biraz chest mi falan. Bir de Corrupted Atlas var. Oğlum bunların serileri niye bu kadar düşük? Adam on dokuz serial koymuş bir tane de. Fena değil. Ama e, galiba burayı biz kabul etmeyiz arkadaşlar. Oha, bir de yirmi serialmış da. Zaten elli bir serial'ı var. Yani şaşırmaya gerek yok bence. Ya adam bu dedi. Because uh, serial iki is crazy. Evet, serial iki crazy olsa da ne kadar crazy olursa olsun dört milyon etmez herhalde yani. Bu ne? dört milyonluk bir offer olarak saydı galiba bunu direkt olarak. Ya dört milyon almasın bir zahmet la. iki serial oha. Dostlarım burayı paslıyorum. Titan'ın sahibi alma deli misin kardeşim? iki serial huge'a o kadar value verilir mi dedi. Ben de dedim ki e, katılıyorum arkadaşlar. Kesinlikle iki serial huge'a karşılık ben Titanic nasıl vereyim? Ekle dedi iki üç tane bir şey yani sadece. Neyse, diğer tekliflere geçelim. Bu arada video otuz dakika olmuş ve iki tane güzel offer anca alabildim. İnşallah bu videoda böyle bir on on beş tane daha takas alacağım. Yani hedeflerim öyle arkadaşlar. İnşallah. Birileri beni takip ediyor. Beni takip etmesenize. Niye beni takip ediyorsunuz? Neyse, diğer tekliflere geçelim. Bu arada video içerisinde de huge çıkartmış oldum. Bu arada canlı yayındayım. God Potion açılımı da yapıyorum. Çıkarttığım geliri de böyle gösteririm arada sırada size dostlarım. Yani sadece bir tane çıktı. Bir de Shiny çıkmış. Güzel, fena değil. Shiny'si ne kadar ediyor? Shiny'si yüz yirmi dört milyon ediyormuş. Başarılı. Şimdi arkadaşa geri yolluyorum. Çünkü e, God Potion'lardan pay almıyorum arkadaşlar ben. Gönderdim arkadaşını gelsin. Hayırlı olsun. Neyse, biz offer aramaya devam edelim. Çünkü hiç offer gelmiyor. Bir saat oldu videoya açalı şu anlık. Evet, yeni bir teklif geldi dostlarım. Titanic Diamond Dragon'a dört yüz altmış milyon koydu. Sonrasında da uzun zaman sonra Ghostface Cat görüyorum dostlarım. bir nokta seksen beş milyon mu? Oha! bir nokta seksen beş milyonluk Ghostface Cat var dostlarım burada. Sonrasında değerli hugeleri sayacağım sadece. Shiny Inferno Cat, Shiny Red Dragon, Shiny Prison Chase Mimic ve Party Tiger var. E, bir de e, Gingerbread Dragon var. yedi yüz on milyon mu? Maşallah! Bu ne? yedi yüz on milyon ediyor mu gerçekten bu? Arkadaşlar çok pahalı hugeler koydu buraya. Bir de üstüne Amethyst Dragon koymuş. Maşallah. Şu anlık almayı düşünüyoruz vardı buraya arkadaşlar. Honda'ya sordum. Ya burayı alabilirim yani. Evet dostlarım, video biraz kısa oldu ama videonun geri kalanında bir şey yaparım bu arkadaş verirse büyük ihtimal. Yani dört nokta doksan beş milyonluk teklif. Titan'ın sahibi al diyor. Al dediği için de verirse alacağız dostlarım. Çoğu huge büyük ihtimal burada overpay alıyor. Ondan dolayı al diyor. Verirse artık. Evet, offer'ı veren one second yazdı. Böyle bir şey yazıldığı zaman genelde offer'ı bozuyorlar. Ama bakalım belki verir. Verirse güzel bir kar etmiş olur inşallah. Bu arada trade'in içinde Reindeer da varmış. Şu anda koyduğu bütün her şey nadir. Yani nadir olmayan neredeyse hiçbir şey yok. Sadece şöyle low tier diyebileceğimiz Red Panda falan var. Ama hala kabul etmedi trade'e. Çok şüpheli arkadaşlar. Evet, yani on dakikadır trade'de bekliyorum ve hala bir şey yazmadı. One second yazdı. Ya one second bildiğim kadarıyla bir dakika demek. Üzgünüm arkadaşlara sordum alamayacağım. Oğlum bir dakika ya. Bu niye Türkçe yazdı? Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Neyse biz yine offer arayacağız ama hediye vereceğim dedi. Biraz bekle dedi. Bekleyeyim arkadaşlar. Evet dostlarım, bir teklif daha e, geliyor galiba. Arkadaş koydu çekiyor. Koyup çekiyor. Hop hop, sakin ol. Relax ol. Tamamdır. Şimdi şöyle uzaktan bakalım. Çünkü yani iki milyon da arkadaşlar. beş milyonluk Titan offer vermesi için şöyle aşağı doğru indirmesi gerekiyor. Öncelikle değerli olarak burada Shiny Silver Dragon gördüm. Ama çok da değerli değilmiş bu. Niye yüz yirmi altı milyon? Amethyst Dragon var burada. O da dört yüz seksen üç milyon. Fena değil, fena değil. Güzel. Sonra yeni hugelerden birkaç daha ne eklemiş. üç milyonluk value oldu. Bir de bir nokta bir milyon, pardon bir nokta altı milyon. Lan ne yapıyor adam ya? <laughs> Tamam, bir buçuk galiba. Aynen bir buçuk milyon gem ekledi. Bir de yüz seksen altı tane Holiday God Potion koymuş. Bunların değeri de beş yüz kırk sekiz milyon arkadaşlar. Magma Egg de var burada. on nokta altı K. dört yüz yetmiş dokuz milyon ediyormuş. Bu şekilde kabul etmiyoruz buraya arkadaşlar. Çünkü yani aradığımız offer'ın altında. O yüzden daha fazla eklemesi gerekiyor. Ya bir offer'ı var mı diye daha fazla ben soralım. Eğer daha fazla ekleyebilirse düşünebiliriz ama gerisi bizi bozar dostlarım. Yani sorry dedi. O zaman sorry pass yazıp bu trade'i de kapatıyorum dostlarım. Bu arada az önce videoda göstermedim. Trade'i kapatan dostumuz bize şurada ne verdi? Huge Ducky gönderdi postamıza. Vallahi kral adammış. Yani her trade'de bekleten keşke bana bedava huge verse çok güzel olurdu. Ama hepsi öyle değil maalesef. O arkadaşa videoda da teşekkür edelim. Neyse diğer tekliflere geçelim. Evet dostlarım, bir trade teklifi daha geldi. Bakalım nasıl bir offer verecek. Burada direkt gözüme çarpan Shiny huge'ler zaten. Normal huge koymadı bile arkadaşımız. üç tane Shiny Nightmare Corgi, sonrasında Shiny Shiba ve iki tane Shiny Angry Yeti var ve Calico Cat. Bir de iki tane Shiny Piggy var. Shiny Pull Way More than Rap. E, Trap'inden daha fazla alıyor diyor. Şu anlık bilmiyorum. Hadi alsın, ne kadar alabilir? kırk eksi Angry Yeti mi? Oo, birazcık fazla alabilir bu arkadaşlar. Ama yine de kurtarmaz gibi ya. Onun dışında da Corrupt Fishing Rod, Nice Egg üç yüz yetmiş milyonluk. De gift bag koymuş buraya iki yüz altı milyonluk. Bir de başka bir gift bag iki yüz elli dört milyonluk. O kadar trade gelmiyor ki yani bu offer'ı bile göstermek zorunda kaldım arkadaşlar size. Çünkü gerçekten Titanic aldığınız zaman Petsgo'da takaslanmıyor kolay bir şekilde. Discord'larda offer aramıyorum. Sadece oyunda offer arıyorum. O yüzden birazcık daha offer bulmak zor arkadaşlar. O yüzden bu arkadaşı da maalesef ki pasliyorum. Evet dostlarım, başka bir Türk arkadaşımız geldi. Böyle bir teklif verdi. Benimki kırk beş serial, on iki seksen bir serial. Yanına bir tane huge piggy ekledi. Titan'ın sahibi olmaz dedi arkadaşlar. Ondan dolayı maalesef ki bu offer'ı da geçeceğim. Kapattım trade'i dostlarım. Şimdi de e, diğer tekliflere bakalım. Evet, bir dostumuz da Shiny Kitsune Fox ve yedi yüz beş milyon koydu. Ama tam şurada bir nokta dört milyona satıyor adam ve Visual you take this diyor. Yani sence alır mıyım dostum ben bunu? Neyse, kapatıyorum bu trade'i arkadaşlar. Thank you for offer yazıp kapatıyorum. Aslında direkt yüzüne kapatmam gerekiyor ama e, yine de sorun değil. Yüzüne kapatmadık. Offer aramaya devam arkadaşlar. Adam akıllı hiçbir teklif gelmiyor bu arada. Yani Titanic almayı düşünen varsa gerçekten arkadaşlar iki kere düşünsün, üç kere düşünsün. Ama yine de yılmıyoruz arkadaşlar. Tekrardan offer aramaya geçiyorum. İnşallah güzel bir offer alıp şu Titan'ı takaslayacağız bugün. Evet dostlarım, sonunda bir trade teklifi daha aldık. Allah'a çok şükür üç saattir offer arıyorum. üç üç bir Allah'ın kulu trade atmadı ama sonunda arkadaşlar galiba güzel bir offer alacağım. üç üç nokta üçte duracak mısın gerçekten? Lütfen üç nokta üçte durma. Lütfen daha fazla koy. Galiba bu kadar koyacak arkadaşlar. Neyse, verdiklerine bakalım bari. bir nokta yedi milyon gem vermiş. Sonra Jolly Mouse. Sonrasında iki yüz üç tane Holiday God Potion altı yüz milyon ediyormuş maşallah. Titanic Gift Bag elli iki milyon mu? Oha abicim, bu fazla değil mi ya sanki? Güzel güzel. Sonra üç bin üç yüz tane Magma Egg otuz beş milyon ediyormuş. Bir de on üç tane God Potion. <gasps> İki tane de Santa Egg ekledi. Oy güzel. Burayı da maalesef ki paste diyorum. Thank you for offer yazıp arkadaşlar burayı kapattım. Neyse, diğer tekliflere geçelim. Ee, tabi gelirse. Evet dostlarım, yeni bir trade teklifi geldi. Burada da arkadaşımız iki milyon gem. Sonrasında huge Ghost Face Cat, bir de yanına Jelly Coin koymuş. Şey ya, aniden koydu arkadaşlar. Ben bile şaşırdım şahsen. Yani iki milyonu tak diye koydu. Ne oluyor dedim. iki milyon sandım hatta ilk başta. Ama bu arkadaşı da pasliyoruz. Offer verdiği için teşekkür ederim. Ee, bu videoyu izlemeyeceğine adım kadar eminim ama neyse. Biz diğer tekliflere geçelim. Evet arkadaş iki yüz milyon daha fazla ekledi sonradan trade atarak. Ama yine kurtarmıyor bizi buralar dostlarım. Burayı da yine pasliyorum. Evet, yeni bir trade teklifi daha geldi dostlarım. Burada da dört buçuk milyon gem. Sonrasında birazcık huge ekliyor arkadaşımız. Ee, kaç tane huge ekleyecek? Şöyle bir uzaktan bakalım. Şu anlık dört nokta altmış iki milyon oldu trade arkadaşlar. dört buçuk milyonun gem olması bayağı iyi. Ama yani Titan'ın sahibine sormam lazım dostlarım. Evet, yani sordum Titan'ın sahibine ve daha fazla istedi arkadaşlar. Ondan dolayı I need more yazdım. Eğer daha fazla verirse kabul edebiliriz. Ne kadar more onu bilmiyorum. dört nokta sekiz verebilirim yazmış arkadaşlar. Bir bakalım dört nokta sekiz nasıl bir offer olacak? Ona göre verebiliriz. Evet, arkadaşımız burayı dört nokta sekiz milyon yaptı totalde. Hugeler low tier ve dört buçuk milyonu da gem arkadaşlar. Eğer dört nokta sekiz buçuk yaparsa direkt vereceğiz dostlarım. Haberiniz olsun. Yani yapar diye düşünüyorum eğer almak istiyorsa. dört nokta seksen iki milyon oldu arkadaşlar. Buraya veriyorum. İlk kez e, bir videoda inşallah takas yapacağım arkadaşlar. Veriyorum buraya. Allah'ım inşallah alır. Birisi artık alıp gitsin şu titanı arkadaşlar. Baktım ya. Let's go. Sattım arkadaşlar. Oh çok şükür ya. Çok şükür. Güzel arkadaşlar. Satmış oldum. Şimdi bir de şöyle baktığım zaman yedi tane God Potion, bir de dokuz tane God Potion'umuz var arkadaşlar. Bunları açacağız. Bir de dostlarım Titan benim değildi. Hona'nın da. Titan'ın sahibine de videonun sonunda vereceğim zaten aldığımız offer'ı. Evet, öncelikle King alt K R M sıfır. Bunu aldım dostlarım. yedi tanesini içiyorum. İçtim. Bakalım yedi tanesiyle arkadaşı kara geçirebilecek miyiz? Let's go. İkinciden Uge çıkarttık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Ne çıkıyor peki? Aa, kötü Uge çıkıyor. Shiny Rainbow falan çıkar mı? Şey e, oyunda Rainbow yoktu, unuttum. Ne çıktı? Huge Shark çıktı. Güzel. Üçüncüsünü açıyorum dostlarım. Açtım gitti. E, bundan bir şey çıkmadı. Abi böyle bir güncelleme gelmesi çok iyi olmuş ya. Ek geldiği zaman Uge gelmesi garanti oluyor. Şey e, ama öyle olursa işimiz çok zor. üç tane God Potion bayağı çöp oldu arkadaşlar şu an. Sadece bir tanesinden Uge çıkartabildik. Hadi Uge çıksın bir tane daha. Ee, yine çıkmadı. E, diğerini de açtım. Kaldı mı ki God Potion acaba daha fazla? Yine çıkmadı. Oğlum adam yedi tane mi God Potion attı? Ne kadar attı? Bir tane Uge çıktı sadece. Kötü zarar etmiş olabilir arkadaş. Deniyorum şu an. Başka var mı? Başka olmayabilir. yedi God Potion'dan sadece bir tane Uge çıktı arkadaşlar. Siz düşünün artık. Neyse, çıkan Uge'yi de arkadaş şöyle yolluyorum. E, çıkarttığımız üç şarkı atıyoruz. on dört milyonluk Uge çıkarttık arkadaşa. Bize de attı God Potion'un fiyatı otuz sekiz milyon. Bayağı zararı var maalesef ki. Şimdi dokuz tane atan arkadaşımız var. Evet e, şey birincisi yine gitti arkadaşlar. Huge çıkmadı. İkincisini açıyorum. Hadi artık Huge çıksın. Şey e, Hippoman'e çıktı arkadaşlar. E, güzel mi? Hayır değil maalesef ki. Hadi artık. Hadi Huge çıksın. Abi şanslar bu kadar düştü mü ya? İkinci Hippoman'e çıktı. Abi ben Huge istiyorum. Hippo ne? Zaten bunlar arkadaşlar bir milyonda bir çıkıyor. Ya Huge yerine bize Secret Pet çıkmış oluyor. Hayda çok kötü abi ya bu. Açtım bir tane daha. Hadi. Aa çıktı. Güzel. Hadi Shine çıksın bari arkadaş kara geçsin ya. Hadi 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 Shiny çıksın. Shiny. Eee Huge Monkey çıktı sadece. Shiny hali bile değil. Evet maalesef ki başka God Potion kalmamış. Ve bir arkadaşımız on beş tane atmış. Oha abicim bu ne? on beş tane ne? Neyse on beş tanesini de açacağım arkadaşlar. Ama öncelikle bu arkadaşımın geleni göndermem gerekiyor. E, galiba bir tane Huge Monkey çıkarttık. Hemen gönderiyorum. Sonrasında ise bir tane Ducky çıkarttık. Bunu da gönderdim. Sonrasında iki tane Hippo çıkarttık arkadaşlar. Onları da gönderelim. Şimdi arkadaşın Huge'lerini gönderdik. on beş tane God Potion var. Şimdi de bunu açacağım arkadaşlar. Vallahi on beş God Potion'a inşallah arkadaş kara geçer. Evet bütün şansları kullandım. Şimdi on beş tanesini açma vakti. Sadece çıkan Huge'leri göstereceğim bu arada bu sefer. Bir tane banana çıkarttık ama bize Huge lazım. Evet galiba Huge çıktı. Ee, yani e, geldiği zaman arkadaşlar garanti Huge çıkmış oluyor zaten. Hayırlı olsun.
Aha, ne geliyor? Bu neydi? Inferno. Oğlum Inferno hala limited olmadı mı lan? Dalga mı geçiyorsunuz? İlk gelen hugelerden biri hala limited değil ya. Bu ne? Hadi bari Shiny hali çıksın. Çıktı mı peki Shiny hali? Hayır. Normal hali çıktı sadece. Oo, bir tane daha çıktı. Hemen sonrasında arkadaşlar bir de. Şimdi ne çıkacak peki? Hadi güzel bir huge çıksın. üç Monkey çıktı sadece. Fena değil. Evet, bir tane daha huge çıkarttık. Peki Shiny falan ya da ne bileyim güzel bir huge olabilir mi? Ya da bir tane Titanic. Titanic çıkartabiliriz belki. Evet, burada da üç Monkey ve üç Ducky. Oo, iki tane huge aynı anda. Güzel. Evet, bir tane daha huge çıkarttım dostlarım. Bakalım bunda ne gelecek? Aa, yine Inferno çıkarttık galiba. Güzel. Shiny çıkar mı peki? Hadi Shiny. Ne çıktı? Ee, normal Inferno. Ya ben normal huge istemiyorum ya. Normal huge atacaksan ya hiç atma daha iyi. Bana Shiny çıkart ya. Evet dostlarım, on beş tane God Potion'ı açtık. Şimdi çıkan hugeleri tek tek göndereceğim. Artık kar zarar etti. Onu da hesaplarız en sonunda. İlk başta bir tane Inferno çıkarttı. Onu göndereceğim. Zaten iki tane Inferno var. İkisini de arkadaş çıkarttı. İkisini gönderdim Inferno'nun. Sonrasında iki tane Monkey var. Monkey'leri göndereceğim. Sonra da bir tane de Ducky var dostlarım. Ducky'yi de gönderiyorum. Başka bir şey de yok galiba. Bir de varsa Secret Pet vardır. Benim üstümde iki tane Secret Pet vardı. Fazladan varsa onundur zaten. Evet, bir tane banana varmış. Bananayı da attım arkadaşlar. Bu kadar huge atmış oldum totalde. Hemen hesaplıyorum. Arkadaşın attığı totalde seksen iki milyon ediyor ve altmış sekiz milyonluk güç ve pet çıkmış arkadaşlar. Direkt olarak maalesef ki zarar. Son kez bir arkadaşımız daha God Potion atmış. Bunu da açıyorum. Ondan sonra da Honda'nın itemlerini vereceğim. Çünkü Honda bekliyor arkadaşlar arkada. Yani adamın hugesini vereyim artık. Yani hugelerini. E, bu God Potion'a maalesef ki bir şey çıkmadı. Şimdi Honda'ya join olacağım ve huge'larını ve gemlerini vereceğim. Evet dostlarım, Titan'ın sahibine veriyorum. Kendisi için takasladım. Çok şükür yani üç buçuk saatlik yayın yaptım. Video çektim arkadaşlar. Hediye olarak da bana banana verdi. Let's go. Eyvallah Honda'cığım. Teşekkür ederim. Yani video şu anlık buraya kadardı arkadaşlar. Eğer elime Titanic geçerse başka Titanic'ler inşallah takas videosu çekerim. Buraya kadar izleyen bütün dostlarımıza çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.